Nick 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 nick. Nick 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 Nickelodeon logos. Bir saniye. Bu niye böyle dönüyor? Dönmeyi bıraksana. Dönmeyi bırakmayacağım işte. Aa, sıcıs ister misin? Hayır. Sıcıslar aşkına. Aa! Buzlu olduğu için kaymışım. Aa, nereye gidiyorum lan ben? Dikkat et Nickelodeon Sonic. Ne oluyor la? Nickelodeon hemen gitme. Beni bekle biraz. Nickelodeon beni duymuyor musun lan? Alo. Alo ben de geliyorum la, beni bekle. Gençler sizce Nickelodeon H D ne dedi? Ben de bilmiyorum. Gençler buradayım işte. Lan ne yapıyorsun? Bir Nickelodeon logos diye aratarım bakarım ne olacak. Hangi karakterler çıkacak. Oha kaç karakter var lan burada? Bir de şunlara bak. Eskileri de koymuşlar maşallah. Lan Nick Yiğit ne alaka?